Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralar ile alakalı günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere cuma günleri ve pazartesi günleri ben haftalık kapanışlar üzerinden asıl piyasa değerlendirmesini, asıl trend değerlendirmesini yapmaya gayret ediyorum videolarımda. Onun haricinde hafta içi daha başka detaylarla ilgileniyoruz. Ancak dün ne yazık ki misafirlerim olduğu için video çekemedim. Bugün de e, açıkçası çekmem gerektiğini düşündüm. Çünkü haftalık kapanışa e, bir gün, bir buçuk gün falan var ve çok kritik bir haftalık kapanışın eşiğindeyiz arkadaşlar. O yüzden bunu mutlaka ve mutlaka sizlerle paylaşmak istedim. Gördüklerimi anlatmaya çalışacağım. Tabii ki hazır video çekmişken başka detaylardan da bahsedeceğim. Sadece haftalık kapanışı konuşmak niyetinde değilim. Öncelikle herkese ama hayırlı bir hafta sonu diliyorum. Umarım bu hafta bizler için önümüzdeki haftaların e, önümüzdeki haftalar için kötü bir e, şey olmaz, milat olmaz. E, öyle ümit ediyorum. E, bunun olmaması için de neler olması gerektiğini sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere şu anda haftalık tabloya bakıyoruz. Haftalık tabloda da e, bayramda da yine video çekememiştim ama bir flood yazmıştım. Daha sonra o flood'u referans vererek de birkaç kere daha e, piyasa değerlendirmeleri yaptım bildiğiniz üzere. O yüzden Twitter sayfamda mutlaka takip etmenizi sizlere öneriyorum. Şimdi şöyle ki burada e, bu flood'da e, şu anda bulunduğumuz alanın öneminden ve bu alanı bir destek kılan faktörlerden sizlere bahsetmiştim. Zaten bundan önceki süreçte de hep biliyorsunuz işte trendin kırıldığını konuştuk. Kasım ayı itibariyle sürekli bunu söylüyorum. Kasım ayı itibariyle risk yönetimini öncelememiz gerektiğini sizlere aktarmaya çalıştık arkadaşlar. elli binler, elli bir binler seviyesindeyken bunlar konuşmaya başladığımız faktörlerdi. Zaten ondan sonra elli beş haftalık hareketli ortalamanın yitirilmesiyle beraber Ocak başı itibariyle zaten piyasada artık e, May, e, Nisan iki bin yirmiden gelen boğa rallisindeki trendin kırıldığını sizlere söylemiştik. Bu trend kırıldıktan sonra izleyeceğimiz e, alanlarda özellikle şu konsolidasyon alanından sonra, bu alan oluştuktan sonra tekrardan bu alanı denediğimizdeki harekette Mart ayının ortası ve Mart ayının sonundaki haftalarda gelen harekette özellikle böyle kuvvetli trendler kırıldıktan sonra bir akümülasyon süreci var ve tekrar o trend denenir ve tekrar reddedilirse bunun son derece olumsuz bir teknik gösterge olduğunu söylemiştik ki aynı yapının Nasdaq'ta olduğunu sizlere, Nasdaq'ta da olduğunu sizlere aktardım. Bunu, bu harekete retest diyoruz. Bu aslında kırılan trendin artık üstüne çıkma olasılığımızın zorlaştığını bize ifade eden bir e, aslına bakarsanız sağlama diyebiliriz bu retestlere. Retestlerde de genelde eğilim şu olur.
E, bu kırılımdan sonra gelen konsolidasyon alanını bir deneme, nitekim iki haftadır buradayız ve genel itibariyle şimdi böyle olacak, benim öngörüm bu olarak algılanmasın ama genel itibariyle açıkçası bu konsolidasyon alanının altına düşecek bir eğilim görürüz retestlerden sonra. Yani düzeltmeler retestten sonra daha çok derinleşir. Mesela kırılımdan sonra gelecek bir düzeltme retest sonrası gelecek bir düzeltmelerden daha mütevazi olur genelde. Tekrar söylüyorum, bu teknik perspektif. Ama şu anda günlük tabloda biraz daha detaylı anlatacağım. Şu anda Bitcoin'deki hareketlerin temel motivasyon noktası teknikten ziyade Nasdaq'la korelasyon, yani küresel piyasaların açıkçası aldığı pozisyon. Bunu da unutmamak gerekir. Ama teknik anlamda şu anda arkadaşlar hem bu işte ee, bu senenin başından beri konsolidasyon yaptığımız alan ve burada haftalıkta baktığımdaki kritik destek alanım otuz yedi bin yedi yüz ile otuz altı bin iki yüz seviyesine denk gelen bu yeşil dikdörtgen. Orayı aynı zamanda Ocak ayından gelen şu trend hattım destekliyor. Bu trend hattı tabii ki trend hatları biraz e, subjektif konular. Yani teknik anlamda burada iki üç farklı trend hattı çizmek mümkün. Ben böylesini tercih ettim. Dolayısıyla trend hattının biraz daha subjektifliğinden dolayı diğerlerinden daha az önem veriyorum bu trend hattına, onu söyleyeyim. yüz günlük hareketli ortalama şu turuncu olan yüz günlük hareketli ortalama da otuz altı bin iki yüz kırk yediye denk geliyor. Bunu oldukça önemsiyorum. Yani yirmi haftalık hareketli ortalama ve elli beş haftalık hareketli ortalama kadar olmasa da yüz günlük hareketli ortalamayı önemsiyorum. Aynı zamanda burada Fibonacci sıfır nokta beş seviyesi de otuz altı bin dört yüz seviyesine denk geliyor. Bunu da önemsiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bu yeşil alan, yani otuz yedi bin yedi yüz otuz altı bin iki yüz seviyesi bu e, faktörlerin hepsinin toplamını yansıttığı için son derece kritik bir destek alanı. otuz altı bin iki yüzün altında bir haftalık kapanış gelmesi durumunda, ki bunu otuz altı bin diyebiliriz. yüz iki yüz dolarlar çok çok fark etmeyebiliyor. otuz altı binin altında net bir haftalık kapanış bu konsolidasyon alanının altında bir alçalan dip yapacağı için, yüz haftalık hareketli ortalamayı yitireceği için, Fibonacci'nin kritik destek alanı olan sıfır nokta beşi yitireceği için, ki bu Fibonacci arkadaşlar Mart iki bin yirmi dibinden şurada Kasım'da yaptığımız zirveye kadar olan hareketleri bize gösteriyor. Onu da söyleyeyim. Yani burada genel, bütün genel trendi baz aldığımda ortaya çıkan Fibonacci seviyeleri. Burayı yitirmemiz durumunda arkadaşlar önceki dip seviyemiz olan otuz bir bin yedi yüz seviyelerinin, e, ilk e, ziyaret edeceğimiz alanlar olacağını düşünüyorum. Bu teknik anlamda ilk görünen tepki alanı ama açıkçası böyle bir alanın yitirilmesi durumunda tabii ki Nasdaq'ta da sürpriz yukarı ani ataklar olmaz. Orada da teknik anlamda piyasaları oyuncular tekniğe bakarak yorumlayacaksa, göstergelere bakarak yorumlayacaksa orada da düzeltmenin derinleşmesi durumunda açıkçası ben bu alanın yitirilmesi durumunda yirmi binli seviyeleri konuşacağımızı düşünüyorum. yirmi binli seviyeler yanlış anlaşılmasın. Tam olarak spesifik olarak yirmi bin demiyorum. yirmi binli seviyeler derken neyi kastediyorum? Benim buranın yitirilmesi durumunda arkadaşlar en çok önemseyeceğim destek alanım yirmi sekiz bin yedi yüz ile yirmi altı bin altı yüz seviyelerine denk gelen şu Fibonacci Golden Pocket olacak. Bu yüzden yirmi binli seviyeler diyorum. Ee, bu lütfen yanlış anlaşılmasın. İlk karşılaşacağımız destek otuz bir bin yedi yüz haftalık destek. Ki burada otuz bin seviyesini de unutmamak lazım. otuz bir bin yedi yüz, otuz bin seviyesi, otuz bin seviyesi teknik anlamda olmasa da psikolojik anlamda önemli bir seviye burası. Ama asıl bu kırılımdan sonra e, izlememiz gereken alanın burası olacağını düşünüyorum ve buraya doğru bir eğilimin çok mümkün olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla haftalık kapanışın gelmesine bir buçuk gün var. Bir buçuk gün içinde bu haftalık kapanışın en azından otuz altı binin üstünde gelmesi gerçekten önem teşkil ediyor. Tam spesifik olarak söylersek otuz altı bin iki yüz son derece kritik arkadaşlar. Şimdi günlüğe bakarız. Günlükte baktığımız seviyeler, izlediğimiz alanlar tabii ki değişiyor ama haftalığı ben daha çok önemsiyorum. Yani günlükteki alanlarımızın çalışmaması benim açımdan çok önemli değil ama haftalıktaki alanlarımızın çalışması çok ama çok önemli arkadaşlar. Ama günlüğü de tabii ki kısa vadeli değerlendirmeler için, hafta içindeki değerlendirmelerimizi yapmak için tabii ki önemsiyoruz. Ocak ayından gelen bir yükselen trendimiz vardı. Bizi Nisan ayındaki e, düzeltmede üstünde tutmayı başardı. Şurada ama gelen retestle beraber, E M A'ları yaptığımız retestle beraber orayı yitirdik. beş Mayıs tarihiyle buranın yitirilmesi durumunda izleyeceğim destek alanının otuz beş bin olduğunu söylemiştim. Nitekim tam olarak bu destek alanının bir iki yüz dolar üstünden bir tepki aldık. An itibariyle de baskının devam ettiğini görüyoruz. Şimdi hafta sonu olduğu için açıkçası bugün yarın Nasdaq etkisi olmayacağından B T C'de de haftalık kapanışın pozitif gelme e, ihtimaline dair umudum biraz daha fazla. Çünkü Nasdaq'ta da işler hiç yolunda gitmiyor arkadaşlar. Bu kırılımda da e, belki pazartesi itibariyle düzeltmenin derinleşmesi veya sürpriz bir şekilde yukarı tırmanmamızın da sebebi Nasdaq olacak. Ama Nasdaq'ta da işler hiç iyi gözükmüyor dostlar. Perşembe günü bu arada Nasdaq'ı da e, temele alarak işte Fed gelişmeleriyle alakalı kripto mevsimi Kerem'le birlikte bir yayın yaptık arkadaşlar. Benim kanalımda Perşembe günkü yayını da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyoruz. Orada insanlara şunu anlattık. Aylık kapanışı konuştuk, haftalık kapanışı konuştuk, para politikasını konuştuk, günlükte Nasdaq'ın durumunu konuştuk. İnsanlara şunu anlatmaya çalıştık. Arkadaşlar şu anda hiç iyi bir durumda değilizi konuşmaya çalıştık. Şu anda da zaten Nasdaq'a baktığınızda asıl motivasyon noktamız alçalan tepelerin ve alçalan diplerin olduğu bir yapı. Burada alçalan tepeler kırılmadan, E M A'ların üstüne çıkmadan gaza gelmemek gerektiğini hatırlattık. Çünkü B T C'de de hemen hemen aynı yapılar var. Ama Nasdaq'ta şu anda korelasyonumuzun asıl motivasyonu Nasdaq olduğu için Nasdaq'ta ise bunların olması ile ancak gaza gelebiliriz'i anlatmaya çalıştık. Nasdaq'ta şurada on iki bin dokuz yüz seksen sekiz on iki bin dokuz yüz on beşte bir destek alanımız vardı. Orayı da yitirdik. Ee, Cuma günkü kapanışla birlikte oranın altında net bir şekilde kapandık. Burada bir alçalan bir paralel kanalımız var arkadaşlar. Bu alçalan paralel kanalda da açıkçası Nasdaq'ta teknik olarak piyasa bunu yorumlar. Sürpriz bir haber gelmezse Nasdaq'ta da buraya doğru, yani on iki bin yüz seviyelerine doğru bir düzeltmenin daha mümkün olduğunu bize söylüyor tablolar. Böyle bir şey olması durumunda B T C'de de tabii ki otuz beş binlerin altına sarkacak bir fiyat hareketi görürüz. Günlükte otuz beş binin altında bir günlük kapanış gelmesi durumunda açıkçası yirmi dokuz bin beş yüz ve otuz bin aralığına kadar kayda değer bir destek alanı görmüyorum. Onu da söylemiş olayım sizlere. Şimdi gelelim biraz fundamental tarafı arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftalarda Trading Lead'de sizlere kademelerdeki boşalmadan bahsetmiştim. Şu anda Bitfinex tablosuna bakıyorsunuz. Ben genelde Deribit'i ve Bitfinex'i değerlendiriyorum. Bitfinex'i büyük oyuncuların spot alımları için bakıyorum. Deribit'e büyük oyuncuların vadeli pozisyonları için bakıyorum. Onların çünkü nerede pozisyon aldığına göre e, piyasayı okuma e, daha da kolaylaşıyor, destek veriyor aslına bakarsanız. Şimdi şöyle ki otuz beş bin dört yüz ile otuz üç bin dört yüz aralığında Bitfinex'te yeni bir, şu anda dört saatlikte bakıyoruz. Çünkü burada daha net gözüküyor. Yeni bir kademenin oluştuğunu görüyoruz. Çok çok müthiş kuvvetli bir kademe değil ama bu alanlardan Bitfinex'teki balinaların spot alımı yapma niyetinde olduğunu görüyoruz ki burada kademeler geçtiğimiz günlerde yirmi dört Nisan tarihiyle Bitfinex'te boşalmıştı ve bunun bir olumsuzluk olduğunu söylemiştik. Şeyde on yedi on sekiz Nisan tarihiyle boşalmıştı Deribit'te. Orada ama Deribit'teki vadeli pozisyonlarda bu bahsedilen alanda bir kademenin henüz oluşmadığını görüyoruz. Deribit'te sadece otuz bin seviyesinde buradaki e, kademeler boşaldığında otuz bin seviyesindeki kademenin boşalmadığını görmüştük. Deribit'e günlükte baktığımda halen otuz bin seviyesinde sadece bir kademe olduğunu görüyorum. Diğer önemsenecek bir kademe olmadığını görüyorum. Yani bu ne demek arkadaşlar? Balinalar otuz bin seviyesinde aktif olarak almak niyetinde demek. Bu şekilde okumak bunu mümkün. Ee, şimdi yine balinalar tarafına baktığımda Deribit'teki vadeli pozisyonlara dikkatimi çeken şu ki günlerdir devam eden hemen hemen işte bir sekiz dokuz gündür devam eden long pozisyonların artık short'a döndüğünü görüyoruz. An itibariyle yani burada bir olumsuz havanın oluşmaya başladığını görüyoruz fiyat konusunda. Skew Index'e baktığımda da opsiyon tarafındaki büyük oyuncularda burada da net bir şekilde short tarafa ağırlık verdiklerini görüyoruz. Perakende yatırımcının vadeli tarafındaki pozisyonlarına baktığımda funding rate'in negatife döndüğünü görüyoruz dört günden sonra. Dolayısıyla hem kurumsal yatırımcı tarafında hem e, perakende yatırımcı tarafında bir karamsarlık başlamış durumda. Ama henüz şu anda yani piyasalar genelde bütün piyasanın karamsar olduğu zamanlarda dönme eğilimini gösterir. Henüz o karamsarlık, henüz o korku seviyelerinde değiliz. K M F G'ye, Kerem'in indikatörüne de baktığımda arkadaşlar gerçekten buraya da baktığımda evet korku seviyelerindeyiz. Bu yeşil alan korku seviyesi ama henüz öyle abartılacak bir korkunun olmadığını görüyoruz piyasada. K M F G'de on dört günlük ortalama tablosuna da baktığımda Nisan'ın ortasındaki korku seviyelerinin, Mart'taki korku seviyelerinin ve Ocak'taki korku seviyelerinin yanına bile yaklaşamadığımızı görüyoruz şu anda. Dolayısıyla piyasaya eğer döneceksek, genelde bu böyle oluyor. Eğer döneceksek arkadaşlar daha fazla korkunun hakim olması lazım. Henüz o korku eşiğinde değiliz. Önümüzdeki hafta günlük kapanışın Nasdaq'ta da negatif gelmesiyle beraber o korku iklimi belki daha da pompalanabilir gibi gözüküyor. Vadeli tarafına baktığımda, e, borsalardaki balina aktivasyonuna baktığımda da o korkunun henüz olmadığını görüyorum. E, madencilerin pozisyonlarına baktığımda da o korkunun henüz tam manasıyla gerçekleşmediğini görüyorum on-chain tarafta da arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, henüz piyasalarda büyük bir korku hakim değil. Bu alanı, bu desteği yitirmemiz durumunda takip eden haftalarda bu korku eşiği olabilir. Genelde her zaman öyle olacak diye bir şey yok. Tekrar söyleyeyim. Genelde dediğimizde arkadaşlar istatistiki olarak teknik analizde yüzde yetmişleri, yüzde altmışları falan konuşuyoruz. Yani öyle yüzde doksan dokuz gelmesin aklınıza. yüzde yüz hiç gelmesin. Genelde dediğimizde e, bu tip, yani eğer burada bir trend tekrardan yukarı dönecekse arkadaşlar B T C tablolarında da Nasdaq'ta da kuvvetli bir dip geliyor önce. Yani burada beklediğimiz destek alanlarını yitiren bir hareket geliyor. Kuvvetli bir dip, belki B T C'de yirmi sekiz bin yirmi altı bin seviyelerindeki Golden Pocket'i bir deneme. Ondan sonra toparlanma. Zaten bu dip gelmeye başladığında da bu bahsettiğimiz göstergelerde Skew Index'te, işte buradaki long short oranında, perakende tarafındaki funding rate'te devasa short pozisyonlar oluşuyor. İşte o nokta geldiğinde piyasalar genelde dönme eğiliminde oluyor. Bu minvalde baktığımızda, yani illa böyle olacak diye bir şey yok. Tekrar söylüyorum. Çünkü böyle anlayan arkadaşlar var. İlla böyle olacak diye bir şey yok. Ama genelde gördüğümüz bu. Henüz ama bu seviyelerde değiliz. Dolayısıyla piyasaya eğer döneceksek, bu anlamda değerlendireceksek, dönüş bu şekilde olacaksa, piyasa algısıyla olacaksa henüz piyasa algısının bu korku eşiğinde olmadığını sizlere anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Son olarak bir Ethereum'dan ve dominanstan da bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Ethereum'da hatırlayacağınız üzere şurada yeşil destek alanımız olan iki bin dokuz yüz seksen bir iki bin dokuz yüz elli dört seviyelerini yitirdikten sonra B T C'de de desteklerin yitirilmesi, trend hattını hatırlayın. Trend hattının yitirilmesi durumunda izleyeceğim destek alanının bu Ethereum'daki trend hattı olduğunu söylemiştim. Dün buranın altına iğne attık ama üstünde kapattık. Bugün de üstünde kalmaya çalışıyoruz. B T C'de pozitif bir hava görmemiz durumunda hafta sonu bu da trendin üstünde kalacaktır. Trend hattının altında bir kapanış, yani trend hattı iki bin altı yüz altmışa denk geliyor. Bunun altında net bir kapanış gelmesi durumunda teknik anlamda Ethereum'da iki bin dört yüz iki bin üç yüz seviyelerine kadar adam akıllı bir destek görmüyorum açık söylemek gerekirse. Dominans da beni e, hemen hemen altı yedi gündür birazcık e, olumlu düşünmemi sağlayan bir gelişme vardı altcoin'ler açısından. O da dominansın B T C sert bir şekilde düşerken düşmesiydi. Yani bu ne demek? altı yedi günlük düşüşte daha çok B T C tarafında satışlar oldu demek. Altcoin'lerden ziyade arkadaşlar. E, açıkçası en ideal senaryo dominansın şu aldığı aşamalarda. Çünkü dominans destek seviyelerinde, bunu uzun uzadıya anlattım sizlere arkadaşlar, biliyorsunuz haftalık tablo özelinde. Ee, burada en güzel senaryo B T C yükselirken dominansın da onunla birlikte yükselmesi. Ama kötünün iyisi ise şu anda yaşadığımız senaryo, en azından B T C baskılanırken dominans da düşsün ki bu asıl olumlu dediğim senaryoya vesile olacaktır. Yani keşke B T C baskılanırken dominans daha da düşse ve burada dominans desteğe geldiğinde B T C de destekte olup B T C yukarı giderken dominans da sert bir şekilde yukarıya gitse. Bu söylediğim aslında kötünün iyisi öncelikli olup daha sonra en iyi senaryonun oluşma ihtimali var. Tabii ki en iyi senaryoda bile altcoin'lerin sırasını beklemesi gerektiğini de unutmamak gerekiyor. Teşekkür ediyorum katılımınız için arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Hayırlı bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.